Sevgili aslan ve yükselen aslanlar, Ekim'in üçüncü haftasında gökyüzü size gerçekten çok güçlü bir ışık tutuyor. yirmi bir Ekim'de yönetici gezegeniniz Güneş de artık dördüncü evinize geçiyor. Bu konum Batı astrolojisinde de en güvenilir ve en olumlu açılardan biri olarak kabul edilebilir. Yani bu hafta hayatınızın temelinde yeni kapıların açıldığını, içsel güç ve istikrar kazandığını çok net göreceksiniz. Güneşin tabii ki dördüncü evdeki yolculuğu sizin için sadece ev, aile ve köklerle ilgili alanları değil, aynı zamanda duygusal olgunlaşma, gerçek statünüze ulaşma ve hayatınızı aslında yeniden bir yapılandırma gücünü ifade ediyor. Şu ana kadar aslında hak ettiğiniz yere gelemediğinizi eğer şayet düşünüyorsanız işte bu dönem size hak ettiğiniz seviyeye taşımak için gerçekten güçlü fırsatlar getiriyor. Öğrenciler için eğitimde tatminsizliklerin artık geride kalacağı, daha yüksek başarıya ulaşma isteğinizin daha da bir artacağı, iş hayatında olanlar içinse otorite, statü ve toplum önünde saygınlığınızın güçlenebileceği bir süreç başlıyor diyebilirim sevgili aslanlar. Bu dönemde tabii ki böyle sadece Güneş değil, Merkür ve Mars da sizin dördüncü evinizde olacak. İşte bu güçlü enerji sayesinde ev, aile, yuva kurma ya da belki taşınma konularınızda bir hareketlilik böyle gündeme gelebilir. Maddi yüklerden, borçlardan kurtulma şansınız doğabilir. Aile içi birlik ve uyumunuz daha da bir artacaktır zaten. Gayrimenkul, emlak veya yatırımlar konusunda adım atan aslanlar için de olumlu sonuçlar doğabilir ama bunlar hiçbir zaman için yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim öngörülerimdir. İçsel olarak özgüveniniz artacak. Hayatınızı yeniden şöyle bir düzenleme cesareti bulacaksınız sevgili aslanlar. Ayrıca Venüs'ün desteği size estetik, huzur ve duygusal bir doyum kazandırırken Jüpiter'in de olumlu konumu da uzun vadeli planlarınıza gerçekten bolluk ve genel, genişleme enerjisi sunuyor olacak. Kısacası hem iç dünyanızda huzur hem de dış dünyada prestij artışı sizleri bekliyor diyorum. Fakat bir uyarı da var tabii ki. Yoğun duygularınız bazen kontrolsüzleşebilir. Aslan doğası gereğiyle büyük hislerle hareket eder zaten. Ama bu yoğunluk öfkeye eğer dönüşürse yanlış kararlar, gereksiz çatışmalar ya da pişmanlıklar yaşanabilir. Bu yüzden duygularınızı bir yakıt gibi lütfen kullanın. Fakat dizginleri de elinizden bırakmayın. Eğer şayet zorlanıyorsanız dua, meditasyon ya da sizi dengeleyen manevi pratikler size mutlaka bu dönemde güç katacaktır. Özetle sevgili aslanlar, Ekim'in üçüncü haftası sizin için yılın en güçlü dönemlerinden biri gerçekten. Ev, Aile, kariyer, içsel huzur ve statü alanlarında yükseliştesiniz. Kendinizi doğru yönlendirirseniz hem kalbinizle hem iradenizle istediğiniz seviyeye ulaşabilirsiniz. Bu dönem sizin için gerçek anlamda bir altın sezon sunuyor. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.